Tamam Polly, öğleden sonra uyuduğundan emin ol ve bir sorun çıkarsa beni ara.
Ben hallederim anne, endişelenme. Güle güle.
<laughs> Peaches'a da bakıcılık yapmayı unutma.
Gel hadi Peaches. Herkes için yemek saati. Acıktın mı Pex? Ağzını kocaman aç. Yapma ama lezzetli. Tamam Pex, sen kazandın. Kaşığı al ama yesen iyi olur yoksa... Küçülme gücü. Oh. Ha. Küçük küçük. Hadi büyü. Yaramazlık yaparsan küçük yok. Ah, belki de seni yatmaya hazırlamalıyım. Ah, şimdi seni yatıralım. Bakalım. Ayıcığın nerede? Hey, gel hadi Pex. Uyku zamanı geldi. Sonra oynayacak çok zamanın olacak. İyi uykular. Bunu nasıl yapıyorsun ki? Tamam dostum. Oynamak mı istiyorsun? Oynayalım. Aa! Hı? Hı?
Hmm. Hadi ama Pax, uyuman gerek. Annemle babam yakında döner. Senin madalyonumla uyutacağım aklıma gelmezdi. Tamam. Ev tamamen temiz. Galiba ben de kestirmeye hazırım.
Oh tatlım, galiba biz çıkarken kapıyı düzgün kapatamamışsın.
Üzgünüm.
Peki, nasıl gitti?
Her şey iyi. O uyuyor.
Güzel. Peaches'ı da beslemeyi unutmadın ya.
Hayır, hayır. Beslendi ve çok memnun. Peaches? Peaches, neredesin? Aa, hayır. Galiba dışarı çıktı. Devam edeceğim.